Herkese merhabalar. Bugün bebek bisküvisi yapacağım. Tarifini de sizlerle paylaşmak istedim. Hemen başlayalım. Şimdi malzemeleri sayalım. iki poşet pirinç unu kullandım. Bu paketin içinde beş tane poşet var. Bundan iki poşetini kullandım. Yani bir buçuk çay bardağı pirinç ununa denk geliyor. Yarım çay bardağı irmik, iki çay bardağı tam buğday unu, yarım çay bardağı su, yaklaşık yüz yirmi beş gram kadar da tereyağı kullanıyorum. Ben iki poşet pirinç unumu kabıma aldım. Şimdi bunun içine bir çay kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı da pekmez atacağım. Siz isterseniz zeytinyağı ve pekmez kullanmayabilirsiniz veya miktarlarını arttırarak da kullanabilirsiniz. Ama ana malzemelerimiz bu şekilde. Hemen yapımına başlayalım. Ve şimdi iyice yoğurmaya başlıyoruz. Evet, hamurumu iyice yoğurdum. Bakın kıvamı bu şekilde oldu. Şimdi bunu açıp küçük küçük parçalar halinde keseceğim. Evet, şimdi hamurlarıma şu şekilde şekiller verdim ve bu büyüklükte parçalar halinde keseceğim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bisküvilerime şekil verdim ve bence en zevkli kısım şu anda yapacağım kısım. Bir çatal yardımıyla şu şekilde bisküvilerimize şekil veriyoruz. Ve önceden ısıttığım yüz yetmiş derecede üzeri kızarana kadar muhtemelen yirmi beş otuz dakika kadar pişecek. O zaman görüşürüz. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. yüz yetmiş derecede yarım saat kadar pişti. Benim kurabiyelerim çok az pekmez koyduğum için az şekerli oldu. Siz daha fazla şekerli olmasını istiyorsanız pekmezi artırabilirsiniz. Denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.